Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere daha önceki videolarımda sizlere bahsetmiş olduğum gibi muhabbet kuşu üretim sezonuna, yani iki bin yirmi dört sezonuna girerken hep birlikte gerekli olan uygulamaları kuşlarımıza yaparak sezona birlikte hazırlanacağımızı sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Bunları Instagram'da artık ufak ufak paylaşmaya başladım. Post olarak arkadaşlar hepsini paylaştım. Fakat YouTube kanalımız olan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalımızda da e, sevgili dostlarım oradan göremeyen, bizi bulamayan arkadaşlarımıza yardımımız olsun diye burada da paylaşmaya devam edeceğiz demiştim. Evet sevgili dostlar, ilk olarak dış parazitten sonra biz iç parazit uygulamamızı, iç parazit kürümüzü kuşlarımıza geçmeye bundan bir hafta önce bildiğiniz üzere ilk olarak başlamış olduk. İç parazitin ikinci evresi olan, yani on gün sonra tekrarlayacağımız bölüme de sevgili arkadaşlar benim iki günüm kaldı. İki gün sonra tekrardan bir iç parazit uygulamasını, e, tekrarlayıp artık iç paraziti bitireceğim arkadaşlar. Daha sonrasında da, e, diğer kürlerimize mantar, koksidiyoz gibi, e, bunlara geçeceğiz. Gene video olarak sizlere anlatacağım. İç parazit uygulamasını ben bu sene nasıl yaptım? Size hemen kısaca arkadaşlar lafı uzatmadan anlatmaya çalışayım. Sevgili dostlarım, bildiğiniz üzere geçtiğimiz iki bin yirmi üç sezonunda kuşlarıma iç parazit olarak kontil kullanmıştım. Fakat kontil kullandığım için iki bin yirmi dört üretim sezonunda kontil iş yapmayacağı için sevgili arkadaşlar bu senede Nilverm kullandım arkadaşlar. Size hep belirttiğim gibi her zaman aynı ürünü sevgili dostlarım kullanmayın. Kullanmayın ki, e, bağışıklık sistemi de bulunan arkadaşlar mevzular ne yapmasın? E, bu verdiğimiz ürünlere alışmasın diye. Temizlik yaparken de bir gün sirkeli suyla yapın dedik, bir gün virkonlu suyla yapın dedik, bir gün başka bir dezenfektanla yapın diye söyledik. Ense damlasını bu sezonda bir Mektin kullandıysanız diğer sezonda Stronghold kullanın dedik veya herhangi başka bir ense damlası kullanın dedik. Devamlı olarak değiştirerek bunları arkadaşlar yapın diye sizlere zaten belirtmiştik. Bu yüzden de ben bu sene arkadaşlar Nilverm kullandım.
İç parazit uygulamamı yapmadan önce ilk olarak sevgili dostlarım ne yaptım? Kafeslerimin altında bulunan tavalarımı güzel bir şekilde temizledikten sonra akşamdan da sulukları zaten topluyorsunuz sevgili dostlarım. Daha sonrasında sabahleyin e, uygulamamızı yaparken nilvermi ne kadar kullanıyorsun, kullanıyorsun, hangi gramajda diye soran arkadaşlarımız var çünkü. Sevgili dostlarım, Kanaryalarda bir litre suya bir gram şeklinde yetecektir. Fakat muhabbet kuşlarımızda bir nokta üç bir nokta dört gram şeklinde bir litre suya karıştırarak e, kuşlarımıza sabahın erken saatlerinde hemen suluklarıyla beraber sunuyoruz sevgili arkadaşlarım. Aradan dört saat beş saat geçtikten sonra ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Vermiş olduğumuz e, suluklara uygulamış olduğumuz nilvermi çekiyoruz ve dört beş saat sonra bir temiz su takviyesi. Eğer imkanınız var ise gene aynı gün içerisinde temiz sulukları taktıktan sonra A ve K vitaminini şöyle basit bir mama yaparak kuşlarınıza verebilirsiniz. Temiz suyu taktıktan sonraki gün sevgili arkadaşlarım, uygulamamızın bir sonraki gününde takip eden üç gün boyunca probiyotik geçiyoruz sevgili arkadaşlar ve probiyotiğin ardından da temiz suyla devam ediyoruz. Temiz suyla devam ederken de bu aradaki arkadaşlar ne yaptık? Bir gün nilvermi verdik. üç gün probiyotik geçtik. dört gün geriye kaldı altı günümüz sevgili arkadaşlar. Bu altı günün dört gününü temiz su verdikten sonra bir gün araya vitamin sıkıştırıp arkadaşlar geri kalan e, birkaç günde de gene temiz su takviyesi yaptıktan sonra onuncu güne geldiğinizde tekrardan iç parazit kürü uygulamamızın son evresi ikinci bölümünü gene kuşlarımıza başta ne yaptıysak aynısını tekrarlayarak sevgili dostlarım iç parazit kürümüzü bitirmiş oluyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse iç parazit ilacımızı birinci gün kuşlarımıza verdik. dört beş saat kadar önlerinde beklettik. Daha sonra dört beş saat sonra ilacımızı e, kafeslerimizden çektik. Temiz suyumuzu taktık. Eğer imkanımız var ise A ve K vitamini bir mama yaptık ve takibindeki üç günde probiyotik uygulamamızı yaptıktan sonra temiz suyla onuncu güne doğru devam ederken arada bir günde e, vitamin kuşlarımıza vererek onuncu güne ulaşmış olduk. onuncu günde de bu yaptıklarımızın aynısını tekrardan başa sarıyoruz, yapıyoruz ve iç parazit uygulamamızı böylelikle sevgili dostlarım bitirmiş oluyoruz. İç parazit uygulamamız bittikten sonra birkaç gün sonra da arkadaşlar gene biliyorsunuz e, probiyotiğimizi geçeceğiz, vitaminimizi geçeceğiz. Daha sonrasında da birkaç gün temiz su verdikten sonra da diğer kürlerimize sırasıyla devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım.
Umarım açıklayıcı olmuştur. Instagram'da da arkadaşlar post olarak sabit bir şekilde bunu paylaştık, koyduk. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben e, artık kafeslerimi sırasıyla bu şekilde e, dizme işlemini bitirdim. Tüneklerimi yerlerine koydum. Hafta sonu sevgili dostlarım yuvalıklarımı e, takacağım. Yuvalıklarımı tabii kapakları açık bir şekilde bekleteceğim. Bütün malzemelerim, bütün kullanacağım ürünler hepsi sezon içi olarak hazırlamış durumdayım. Gaga taşlarım, kumlarım, e, daha sonrasındaki yuvalık malzemelerim gibi İnşallah hayırlısıyla güzel bir sezon sizlerle birlikte hep beraber geçireceğiz. Kafeslerimizi astık. E, kuşlarımız artık öyle bir duruma geldi ki erkekler birbirlerine arkadaşlar kur yapmaya başladı. Güzel bir sezon geçeceğini ümit ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bu arada gene Instagram'da post olarak paylaşmış olduğum sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi tatile giderken veya herhangi bir yere giderken evinizde bulunan takım kuşunuzun veyahut da bir kuşunuzun size alışkın olan kuşlarınızı bırakabilmeniz için sevgili arkadaşlar bu yazın başında e, kuş oteli olarak bir yer kurduk sevgili dostlarım ve sağ olsun e, birçok arkadaş bize ulaştı ve hala da şu an e, tatilde olan sevgili dostlarım e, bizi takip eden ve çevreden duyan arkadaşlarımızın kuşları biz de şu anda otelimizde misafir ediyoruz. En iyi şekilde bakıyoruz. Kafanız çok rahat bir e, şekilde tatilinizi veya ziyaretlerinizi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, bunu da buradan belirteyim. Seneye daha yoğun olacağını düşünüyorum. E, bu kuş oteli olayını sevgili dostlar. Biz profesyonel bir şekilde e, hiç gözünüz arkada kalmayacak şekilde kuşlarınıza e, kuşlarınızı misafir ediyoruz. Bilginiz olsun. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuz gene kürlerle alakalı olacak. Sıradaki kürümüzü sizinle paylaşacağım. Hem Instagram'dan post olarak hem de buradan videolu bir sabit bir şekilde e, sevgili dostlarım bırakarak sizlerin işine yarayacağını düşündüğüm bir seri olarak e, sizlere sunacağım. Emin olun ki çok işinize yarayacak. E, böylelikle ne yapmanız gerektiğini en azından bilmeyen arkadaşlarımız da bakarak birebir bizim yaptığımız gibi yaparak kuşlarını sağlıklı bir şekilde artık erkeklerini tekleme işlemine geçip e, daha sonrasında eşleme işlemlerini yapıp bunları sırasıyla da size anlatarak e, hep birlikte sezona girmiş olacağız. Hayırlı, bereketli, uğurlu olsun arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde hastalıksız, güzel yavrularla e, inşallah bu sezonu da hep birlikte geçirme dileğiyle diyorum. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Instagram adresimiz Avcılar Muhabbet Kuşu adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Bizler yoğunluktan dolayı artık sorulara çok cevap veremiyoruz, dönemiyoruz. Sevgili arkadaşlar, kışın gelmesiyle beraber iş yükümüz de azalacak. O zaman tabii ki sorulara cevap vermeye devam edeceğiz. Hastalık konusunda da tekrar tekrarlıyorum sevgili arkadaşlarım. Sorular soruyorsunuz Instagram'dan. Bizler kuşları yakından görmeden uzaktan bir şekilde e, bir tavsiye yapmaktan her zaman çekiniyoruz. Lütfen yakınınızda bir veteriner var ise e, gösterin, teşhis ettirin. Biz gene elimizden geleni sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya hep çalışacağız arkadaşlar. E, bu aralar maruz görün. Bildiğiniz gibi sezona hazırlanıyoruz. E, kendi işimiz de var. O yüzden de pek dönüş sağlayamıyoruz. Evet dostlar, gene lafı fazla uzattık. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.